Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararı aldı konusuyla ilgili olacak. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya sizler adına niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şöyle güzelce bir odaklanalım. Bakalım bugün aklınızdaki kişi sizinle ilgili nasıl bir karar almış, nasıl bir karara gelmiş. Hep birlikte bunu anlamaya çalışalım arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Evet, en sade, en net bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için niyet ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Evet, şimdi öncelikle sizinle ilgili aldığı ilk karar arkadaşlar. Eğer ortak tanıdıklarınız, ortak arkadaşlarınız varsa bunlardan yardım almak. Yani birazcık o sıkıntıları, çözemediğiniz sorunları bu kişilere açmak ve bir şekilde bir çıkış yolu bulmak ve bunun için onlardan yardım istemek arkadaşlar. Yani diğerlerinden destek istemek ya da gelen destekler varsa bunları kabul etme konusunda bir niyeti var. Henüz bunu eyleme geçirmiş değil. Böyle bir niyet içinde olduğunu söylüyor. Ve bunu yaparken de önceden hayatınızda sizi anlaşmazlığa sürükleyen, bazı fikir ayrılıklarına, tartışmalara, çekişmelere sebep olan bazı insanlar varsa bunların dışındaki kişilerden seçme niyeti içinde olduğunu söylüyor. Yani bu da demektir ki bu kişi sizin hayatınıza giren diğer insanların, yani işte eş olur, akraba olur, dost olur, bunların iyi ya da kötü niyetini anlamış durumda. Yani burada bu kişi güvenilir insanlardan yardım almak istediğini söyler. Belki önceden yanlış insanlardan yanlış akıllar aldı, yanlış fikirler aldı. Bunların amacına ulaşmadığını ve artık bu insanları ayırt ettiğini, bir kısmını hayatından çıkarmaya niyetlendiğini söyler ve der ki ben gerçek anlamda bize yardımcı olabilecek, ilişkimizi destekleyen, ilişkimizi onaylayan kişilerden yardım almak istiyorum diyor arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi kesinlikle sizin aranızda meydana gelen çekişmelerle ilgili de bir huzur ortamı bulma niyetinde. Özellikle burada barışma kartımızı verdi arkadaşlar. Kişi sizinle bir barışma niyeti içinde böyle bir karar almış. Hatta bu uzun süredir görüşmediğiniz, hayatınızdan çıkan biri de olabilir. Kısa bir süre önce bir ayrılık, bir uzaklaşma yaşadığınız, bir küslük yaşadığınız bir insan da olabilir arkadaşlar. Ama burada kesinlikle bir barışma gözüküyor. Yani Şunu söylüyor, diyor ki sağlığım bozuldu. Yani bir şekilde senden uzak olduğum dönemlerde bir çöküntü içine girdim. Ve dolayısıyla ben seninle olan diyaloğumda yeni bir sayfa açmak, yeni bir süreci başlatmak istiyorum diyor. Kişi sizinle yeni bir süreci başlatma niyeti içinde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve bu sürecinde çok daha sevgi dolu, çok daha özgür, eski bağlarınızdan kurtulduğunuz, üçüncü kişilere kulağınızı tıkadığınız bir dönem olmasını istiyor. <coughs> Ve diyor ki şu anda kesinlikle iyi hissetmiyorum. Eğer senden kendimi geri çektiysem bil ki çok daha iyi bir karar almak için, kendimi bulmak için uğraşıyorum ve kendimi bulduğum takdirde bu ilişki için çok daha büyük eforlar sarf edeceğim ve artık seni oyalamaktan vazgeçeceğim diyor arkadaşlar. Belli ki bu kişi sizi oyalamış, belli bir süre görmezden gelmiş, ötelemiş ama bir şekilde bir oyalama olmuş arkadaşlar. Bu oyalama kiminiz için sağlık sorunlarından dolayı olmuş olabilir, kiminiz için üçüncü kişiler, aile faktörü devreye girmiş olabilir ama kişi şu anda gerçekten iyi hissetmediğini söylüyor ve diyor ki artık bu oyalamaları, bu süreci bir kenara bırakacağım. Ben seninle yeni bir süreç hazırlığı içindeyim. Bu yüzden de şu anda bir şeylerin kararını almaya çalışıyorum diyor. <coughs> Şu anda kendiyle çok fazla zaman geçiriyor olabilir arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Ve onun dışında diğer aldığı bir karar sizi dibe çökmenize sebep olan bazı parasal konular olmuş arkadaşlar. Parasal ve kariyer durumları olmuş. Bunlar da diyor bizim aşkımızı çok fazla etkiledi. Diyalogumuzu çok fazla etkiledi. O yüzden ben bir şekilde bu parasal konularla ilgili, iş konularıyla ilgili gündemi düzeltmek istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi para anlamında da o dibe çöktüğü durumlar sizi etkileyen, belki evlenmenize, belki ciddi bir ilişki yaşamanıza engel olan durumları da hayatından çıkarmak niyetinde biraz daha risk almak istiyorum ve göremediğim olayları görmek, <coughs> alamadığım riskleri almak istiyorum. Böyle bir niyetim var diyor arkadaşlar. Ve bunu yaparken aslında kişinin en önemli niyetlerinden bu. Geçmişi serbest bırakmak, şifalandırmak ve bugünü yaşamak. Yani geçmişten alacağımız dersleri alalım, öğreneceğimizi öğrenelim. Bir şekilde daha ağır bir şekilde ilerleyelim. Rahatlamayı öğrenelim ve andan tad alalım. Anımızı yeterince değerlendirdiğimiz, anın keyfine vardığımız bir ilişki yaşamak istiyorum seninle diyor. Ve mutluluk çok istiyor arkadaşlar. Bu kişi mutlu olmayı inanılmaz derecede isteyen biri. Ve bu yüzden de diyor ki gerçek mutluluğu en az sen de benim kadar arzuluyorsun biliyorum. Ve o yüzden de biz artık başka şeyleri bırakıp bizi gerçekten mutlu edecek mevzuların peşine düşelim. Bunu yapmamız için de geçmişi serbest bırakmamız, geçmişteki yaralarımızı şifalandırmamız gerekiyor. Bugünümüze odaklanalım ve bugünümüzü de gerçek anlamda bir rahatlama duygusu içinde yaşayalım diyor. Ve diyor ki yani etrafımıza baktığımızda pek çok güzellik var. İlişkimize baktığımızda pek çok güzellik var. Bunların farkına varalım ve önceki kadar hızlı, önceki kadar agresif, önceki kadar seri bir şekilde değil, biraz daha bir şeylerin keyfine vara vara, tadına vara vara devam edelim diyor. Demek ki arkadaşlar bu kişi birazcık ana odaklanmayı öğrenmiş, biraz yavaş hareket etmeyi öğrenmiş, hızlı ilerleyen bir ilişkinin size ve kendine çok fazla zarar verdiğini düşünüyor. Ve o yüzden de diyor ki tek amacım gerçek mutluluğu arzulamak. Bunun için çaba sarf edeceğim. Ama bunu yaparken <coughs> çok büyük adımlarla değil, daha ağır ilerleme durumunu seçmek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kişi sizin onun gerçek aşk olduğunuzu da anlamış. Evet bakın diyor ki bu bir gerçek aşk, bu bir gerçek sevgi. Belki aramıza yol farkı girdi, mesafe farkı girdi. Bir şekilde ayrı yollara gittik. Ama biliyorum ki ayrı bile olsak şu anda seninle kalbimiz bir. Ve ben açıkçası seninle aramdaki bu yolculukta tüm gerçekliğimle kendimi ortaya koymak istiyorum. Çok daha, çok daha harekete geçen, çok daha mesafe kat eden bir pozisyonda olmak istiyorum diyor. Yani gerçek sevgi bu kişide açığa çıkmış arkadaşlar ve bundan dolayı da bu sevgi durumunun tetiklemesiyle birlikte aslında kişi uzak mesafeleri aşabileceğini düşünüyor ve kendini gerçek anlamda ortaya koyma niyeti de var. Ve diyor ki ben seninle bu maceraya katılmak istiyorum, bu maceraya girmek istiyorum ve artık bir şeylerin direksiyonuna geçmek istiyorum diyor arkadaşlar. Yani önceden inisiyatif alamıyorduysa ya da bazı konularda çekimser kalıyorduysa, rengini belli etmeyen bir tavrı varsa şu anda bu kişinin kesinlikle bir şeylerin sorumluluğunu alma niyeti içinde olduğunu söyleyebilirim. Ve onun dışında bu kişi sizinle bir uzak yol yapma niyeti içinde aynı zamanda. Yani burada bir seyahate çıkma, bir tatil ihtiyacı da gündeme gelmiş gibi gözüküyor. Onun dışında uzak mesafede oturuyorsanız birbirinizle buluşma durumunuz gündeme gelebilir arkadaşlar. Böyle bir teklifle size gelme niyetinde. Çünkü burada bir hareket enerjisi de söz konusu kişide. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu kişi gereken dersleri aldığını söylüyor. Ve sizin onun için aslında ne kadar önemli bir hazine olduğunuzu da anlamış. Yani önceden belki hani bu değeri ve kıymeti size veremiyordu. Belki bunu fark etmemişti. Ama şu anda bunun farkındayım ve bunun için ne gerekiyorsa yapmak istiyorum diyen ve şu anda bunun için çok yoğun hayaller kuran bir aklınızdaki kişi var.
Peki o halde arkadaşlar bir de ben bu kişi sizi nasıl görüyor ona bakmak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, sen bu kişiyi nasıl görüyorsun? Bu kişi sana göre nasıl biri? Bir de bunu bize söyle bakalım. Evet. Peki. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, bu kişiyi nasıl görüyorsun? Sana göre nasıl biri? Onu algılayış şeklin nedir? Evet, sizi nasıl görüyor bir bakalım arkadaşlar. Sizi biraz isteksiz görüyor arkadaşlar. Bunu belirteyim öncelikle. Yani sizde bir hayal kırıklığı olduğunu, ikili ilişkilere karşı bir inanç eksikliği, bir inanç zayıflığı olduğu, isteksizlik olduğunu söylüyor. Ve hatta kaldı ki hayatın diğer alanlarında da iş olur, kariyer olur, çalışmak olur, meslek sahibi olmak, bu tarz konularla ilgili de açıkçası sizde bir motivasyon düşüklüğü olduğunu söylüyor. Ve diyor ki tam bir ikilem içinde, kafası çok karışık. Özellikle paylaşımlarla ilgili. Yani benle yaptığı paylaşımlarla ilgili kafası karışık, benle ilgili karar veremiyor, arada kalmış. Bundan dolayı kafası karışık. Aslında sizin ona karşı çok tutkulu, çok istekli olduğunuzu söylüyor. Ama yaptığınız paylaşımlarla ilgili arkadaşlar bir ikilem içinde olduğunuzu söylüyor. Yani onunla ilgili yapmış olduğunuz adımların, ne bileyim söylemiş olduğunuz sözlerin, cümlelerin, bunların hepsinin sizde bir ikileme yol açtığını söylüyor. Ve diyor ki gerçekten kafası çok karışık. Yani aslında çok daha paylaşımcı, çok daha sıcak bir ilişki niyetinde ama burada kendini korumak adına bir şeyleri geride bırakmak niyeti de var. Yani kendini geri çekme niyeti içinde olduğunuzu da söylüyor kimi zaman. Tüm tutkusuna rağmen, tüm isteğine rağmen bir şeyleri yarıda bıraktığınızı hissediyor karşınızdaki kişi. Ve onun dışında sizin çoğu zaman pek çok şeyi önemsemediğinizi, yani önemsememek derken işte takılı kalmayı istemediğinizi,